Merhaba arkadaşlar, Yemek Yuvası kanalımıza hoş geldiniz. Bugün açma yapacağım. Burada 7 su bardağı unumuz var. Burada 1 su bardağı sıcak suyum var. 300 mililitre sütüm var. Sütüm soğuk, suyum sıcak, birbirini dengeleyecek. 1 yemek kaşığı dolu dolu şekerim var. Bir tatlı kaşığı tuzum var. 2 adet yumurta beyazı hamurun içine, 2 yumurta sarısı da üzeri için. Bir paket yaş mayam var. 1 çay bardağı sıvı yağım var. Üzeri için 1 çay kaşığı üzüm pekmezim var. Yağım olacak. Ara katı içinde 150 gram tereyağım var. Önce hamurumuzu bir yapalım. Burada leğeni aldım. Önce sıcak suyumu ilave ediyorum. Baya bir çok sıcak. Buradaki sütümü ilave ediyorum. Şöyle bir kuş parmağımla şu anda ılık oldu. Ama çok az bir sıcak su tekrar ilave ediyorum. 2 yemek kaşığı kadar sıcak suyumu ilave ettim. Şu anda tamam. Şeker ilave ediyorum. Mayayı, bir paket maya. Ben yaş maya kullanıyorum. Kuru maya da kullanabilirsiniz. Elinizde ne varsa. Şimdi önce bunu şöyle bir eritelim. Burada 2 yumurtanın akı var. Bunu da ilave ediyorum. Yağımı ilave ediyorum. Bir çay bardağı sıvı yağ. Tuzumu daha sonra ilave edeceğim. Çünkü tuzu ilave edince zor kabarıyor. Hamurumu yavaş yavaş yoğurmaya başlayacağım. Hepsini birden almıyorum. Unumun yarısını alıyorum ve yoğurmaya başlıyorum. Kolay bir yöntemle yapacağım açmalarımı. YouTube'da arkadaşlar da bu yöntemle açıyor. Daha da güzel puf puf bir açma olacak. Önceki yöntem biraz daha ağırdır. Biraz zaman alıyordu ama bu çok kolay. Güzel de kabarıyor. Şimdi buradaki tuzumu alıyorum. Bir tatlı kaşığı tuzum var. Bunu da aldım.
Tekrar unumdan alıyorum. Videomu çok uzatmak istemiyorum. Hamurumu yoğurunca görüşelim. Hamurum çok güzel oldu. Yumuşak bir kıvamı olacak. Güzel yoğurdum. 7 su bardağı unun tamamını aldım. Hamurun kıvamını görüyorsunuz. Ele yapışan yumuşak bir hamur. Böyle olması gerekiyor ki açmamızda puf puf yumuşak güzel bir açma olsun. Şimdi üzerini kapatacağım. Bir saat mayalanmaya bırakacağım. Hamur o kadar güzel kabarmış ki şahane olmuş. Şimdi önce şöyle bir havasını alayım. Şimdi önce masamı yağlayacağım. Burada sıvı yağım var. Bununla masayı güzelce yağlayacağım. Ki masada açacağız. Hamurumu masama alıyorum. Muhteşem güzel bir hamur olmuş. Hamuru elimle açacağım. Hiç oklava falan hiçbir şey kullanmıyoruz. İnce bir şekilde açacağım. Büyük bir şekilde açtım. Şimdi burada 150 gram tereyağım var. Tereyağım da güzel eridi. Bunu güzelce süreceğim.
Hem süreceğim hem açacağım. Açmanın özelliği bu. Yağımızı iyice yedireceğiz. Topak topak bırakmamamız gerekiyor yağımızı. Yağ tamamen sürdüm. Şimdi şöyle bir kat alıyorum. Kat alıyorum, açıyorum. Bu defa hafif bir yağlıyorum çünkü kat yağlı. Buradaki katı da alıyorum üzerine. Çok pratik, çok kolay, çok da güzel oluyor. Şimdi bu katına yağ sürüyorum. Yine bolca yağlıyorum. Yağlarken tekrar açıyorum. Yağımızı tamamen yediriyoruz. Açıyorum, biraz inceltiyorum. Şimdi zaten yağlamıştık. Bu katı üzerine getiriyorum. Ve bunu tekrar düzelterek açıyorum. Bu şekilde düzelttim. Biraz daha açmam gerekiyor. Çok güzel kabardı. Şimdi artık 2 santim eninde keseceğim. Tabii çok fazla da kabardığı için.
Fırçamı bulamıyorum. Yani nerelere koymuşum ben de bilmiyorum. Şimdi şu şekilde kıvırıyoruz. Tepsime diziyorum. Elime attığım hiçbir şeyi bugün bulamıyorum. Artık hayır olsun, ne yapalım. Bu da bu şekilde yine kıvırıyorum. Katları görüyorsunuz, şahane oluyor. Bu şekilde tamamen kapatıyorum. Hamurumuz çok güzel kabardı. Ondan da biraz zor kesiyorum. Bu şekilde kapatıyorum. Arkadaşlar bugün bende bir durum var. Hiçbir şeyi bulamıyorum. Ne fırçamı bulabildim, ne ruletimi bulabildim. Hiçbir şeyi bulamadım. Biraz tersliklerle karşılaştım ama açmamız da güzel oldu. Şimdi fırını ben 190 dereceye açtım, ısınıyor. 20 dakika kadar da tepsi mayası yapacağım. Önce şöyle üzerine bir tülbentle kapatayım. Beklemeye alayım. Kabardı, bir kat kabardı neredeyse. Şimdi fırçayı da bulamadığım için parmağımla süreceğim ama onu sizlerle paylaşamayacağım tabii ki. Şimdi burada 2 adet yumurta sarımız var. Bir tatlı kaşığı sıvı yağ ekledim. Bir tatlı kaşığından az bir pekmezimiz var. Bunu da karıştırıp üzerlerine süreceğim. Fırınım da ısındı. Sürdükten sonra fırına göndereceğim. Bugün terslikler beni buldu. Bunda da bir hayır var. 9 adet çıktı açmamız. 3 tane de bu küçük tepsimizde var. Şimdi buna da süreceğim. Büyük tepsimizi fırına gönderiyorum. 30-35 dakika kızarana kadar, artık ne kadar zamanda kızarırsa, alt üst kızarana kadar pişireceğim.
Açmalarımız pişti. 25 dakika gibi bir zamanda pişti. Alt üstü nar gibi kızardı. Harika açmalar oldu. Çok güzel açmalar oldu. Baya bir sıcak ama tel tel. Harika. Yumuşacık. Mis gibi kokuyor. O kadar güzel ki. Şimdi üzerine biraz tereyağı süreceğim ve soğumaya bırakacağım. Tereyağını da artık nasıl süreceksek havlu kağıt kopardım. Çünkü fırça yok, halen yok ortada. Buradan şöyle hafif bir sürüyorum. Daha parlak, daha lezzetli olsun. Zaten baya bir tereyağı kullandık açmalara. Katları nasıl belirgin görüyorsunuz. Biraz zahmetli oldu benim için, bulamadığım şeylerle uğraşmak zahmetli oldu. Ama açmayı çok kolay, çok çabuk yaptık ve harika açmalar oldu. Lütfen siz de yapın, deneyin. Bu şekilde bu tarifle bir deneyin. Yapıp denemek isteyen arkadaşlarımıza kolay gelsin. Afiyet olsun. Beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapıp abone olmayı lütfen unutmayınız. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, iyi günler.